Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'da arkadaşlar harika gizemlerle karşınızdayız. Harika gizemler çözdük. Hemen dedim handaşlarıma bunları tek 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 anlatayım arkadaşlar. Yanımızda Pratik Oyun ve Kübra Nisa var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ve bir tane de Handaş kardeşimiz var. Merveciğim sen de hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar şimdi bu arada şunu söylemeyi unutmak istemiyorum. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki saniyenizi ayırın ve like atın. Çünkü arkadaşlar gizemleri çekmemiz belki on dakika on beş dakika sürüyor ama onun bir öncesi var. Arıyoruz arkadaşlar, tarıyoruz ve bayağı zorlanıyoruz bunları bulmak için. Gerçekten çok fazla emek var. Lütfen bu emeğin karşılığında sizlerden iki saniye ayırıp like atmanızı istiyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kübra'cığım, şimdi son son zamanlarda biliyorsun Livetopia'da harika bir şey bulmuştuk.
Efendim.
Bir gizemli taş bulmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlamaz mıyım? Çok enteresandı arkadaşlar. Çok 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 enteresandı.
Evet, bu gizemli taş Kübra harika bir yeri açıyor.
<gasps> Nereye açıyor? Bir dakika. Nereye?
Şimdi herkes beni takip etsin, tamam mı? Dediklerimi iyi izleyin. Handaşlar hemen şunu da söylemeyi unutmadan, bizde Brookhaven'da ve Livetopia'da gizemlerinde arkadaşlar yalan yok. Tamamen deneyebilirsiniz. Oluyor mu olmuyor mu diye kesinlikle deneyin hatta. Girin oyuna deneyin. Bizde yalan yok abi. Tamamen gerçek bir şekilde gösteriyoruz. Ee, haydi o zaman yavaştan başlayalım. İlk olarak arkadaşlar güzelce topluluğa basıyoruz. Ve şu en son çıkan bizim adamız var ya, ona bir ışınlanalım. Evet, herkes gelsin arkadaşlar. Bekliyorum bizimkiler de gelsin diye arkadaşlar.
Kaç numaradasın?
Evet. kırk bir, kırk istediğinize gelin. Hiç fark etmiyor. kırk bire gelebilirsiniz. Buyurun kırk.
Hemen kırk bir kere maşallah.
Evet, kırk bire bekliyoruz.
Gireyim.
Hala gelemediniz. Evet Kübra'cığım geldin. Kavga mı, kavga mı edeceksin Kübra? Beni mi döveceksin?
Evet, yumruk, yumruk, yumruk. Hadi sen de gardını al.
Ben ala... Bunda işte hızlı değil.
Gel kardeş. Gel buraya gel.
<laughs> Pratiğe bak. <laughs>
<laughs>
Gel buraya gel.
Evet, konu çok dağılmadan arkadaşlar anlatmaya başlıyorum. Biliyorsunuz gizemli sembollerimiz vardı. İlk olarak bunları toplamamız lazım ki o taşı elde edelim. Kübra'cığım gelin böyle.
Efendim.
Gelin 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 hızlıca hızlıca. Şimdi ilk olarak beni takip edin abi.
Nereye?
Bir tane kancalı tabanca alın arkadaşlar.
Geliyorum.
Ya da şuradan bir tane motor alın. Deniz motoru. Ya da jet ski diyeyim daha doğru olur.
Tamam.
Kübra atla arkama.
Bir dakika, geliyorum, geliyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Hop.
Evet.
Atladım.
Şimdi pratik beni takip et. Arkadaşlar ilk olarak şu uzakta bir tane e, biliyorsunuz sembolümüz var. Oraya gidiyoruz. Hatta adayı göstermemi istiyorsanız şöyle haritaya basınca şu adaya gidiyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Şu an hala çıkmadı adamız. Evet şu anda çıktı. Kübra'cığım şu adanın hemen en alt dibinde bir adet canım bir sembol var. Şimdi indiriyorum seni.
Ha. Evet, hatırladım, bunları bulmuştuk Han Kanalcığım zaten.
Evet şöyle gösterelim arkadaşlarımıza tekrar. Arkadaşlar buna basıyoruz. Gizemli enerji etrafını sarıyor diyor. Üçte birini şu anda almış olduk. Şimdi üçü, üçte ikisini yapmamız lazım. Kübikçim gel böyle.
İyi de bu bizim değildi. Çaldık.
Gel gel bir şey olmaz gel. Gel çaktırma.
<chuckles> Dur bir dakika.
Çaktır.
Benim motoru çalmayın ya.
<laughs> Abi
Bedavacılar size.
<chuckles>
kancalı tabanca ile kanca atarsanız şey olur pratik. Bak hiç dinliyor mu beni ya? Kancalı tabanca ile kanca at kanca. Ya gidiyoruz biz pratik ya. Bir gelemedin ya.
Ha, yüzerek gelirim artık.
Kıyamam ya.
Ya şu çocuğa...
Sen pratiği al, ben kanca atarım. Hadi hadi pratiği al. Kıyamam.
Tamam gel. Gel kanca atın biriniz. Allah'ım ya Rabbim. Evet Kübra da kanca attı. Arkadaşlar şimdi ikincinin yerine gidiyoruz. La pratik gelsene.
Ya pratik yine gelemedi.
Çıldırtıyorsun beni pratik. Çabuk gel.
<chuckles> Dur dur dur. Bilemiyor. Dur.
Ay videoda gizem mi göstereceğim?
Bu oyun biraz farklı.
Pratik mi? Pratik kanka.
Tamam.
Bak
<chuckles>
Götür Merve, götür.
gidiyorum bak.
Merve götür hadi beni.
Bak kalam.
Düşersin düşersin bak.
Ya ben de
<chuckles>
Kahretsin.
gidemez oldum ya. Vallahi gidemez oldum.
Dur. Dur ben bir dakika, bir dakika.
<laughs> He.
Ha, böyle bineceğim. Hadi götür.
Kanka pratik arkada.
Orada düşüyor düşüyor.
Düşmez.
Ya tamam gidiyorum ben ya. Allah kahretmesin beni.
Devam et. Bak gidiyoruz.
Lan gidemiyorum ki. Kübra sıkıştırıyor. Kübra bir bırak. Şu arkaya geç Kübra sen de.
Bıraktım.
Ya motor bozuldu ya.
Ha.
Çıldırtıyorsunuz beni ya. Evet arkadaşlar bir tane normal çıkartıyorum. Gelmek isteyen gelir ya. Ben size anlatacağım. Valla boş ver gerisini.
Aldım motorumu ben. <laughs>
<laughs> Ben de niye bu kadar uğraştırdı bizi diyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi ikincinin yerine gidiyoruz. İkincisi şu gördüğünüz kayalığın hemen dibinde, yine denizin içinde. Haritada da göstereyim. Yapmak isteyen kardeşlerimiz varsa yapabilirler. Bu videoyu izleyip geliyoruz Kübikçiğim böyle. Geliyor musun?
Kübik düştü düştü.
Ya Kübik. Ya bir tane jet ski çıkartın arkadaşlar. Bu kadar zorlamayın beni. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi haritada bir kez daha yerini göstereyim. Tam olarak burada şu lokasyonda bulunuyor. Burada atlıyorsunuz, suyun içine geldiğiniz zaman burada ikinci e, harfimiz var arkadaşlar. Buna tak, e, tıkladığınızda enerji ikinci kez etrafımızı sardı. Kübra geliyor musun?
Yoldayım. Beni bekleyin. Ben enerji almadan olmaz.
Heh. Hep birlikte yapalım ki hani herkesin olduğunu göstermek istiyorum çünkü arkadaşlar. Evet Kübra da geliyor. İnşallah geliyor.
Yine motorumu mu aldın?
Yok bu benim. Bu benim. Hiç kusura bakma. Atla bak, boşta var bir tane. Atla hemen oraya.
Hayır. <chuckles>
Ben gidiyorum.
<laughs> Karaya çıkacağız zaten. Karaya gidin abi. Karaya gidin. Sıkıntı yok. Kübra tıkladın mı ikinciye?
Evet.
Tamam at kancayı. Heh, gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi karaya çıkıyoruz burada.
Gelin benimle. Karada da araba çıkartayım mı?
Çıkar çıkar. Bir otobüs falan çıkar. Kalabalığız.
Bakayım taksi taksi buraya çıkıyor mu? Ha çıktı. Gelin hadi atlayın.
Hoppa.
Bir dakika, ben niye aracıma binemiyorum? Ha. Kübra bindin mi?
<laughs> Bir dakika bekle.
Dolun dolun arkadaşlar dolun.
Ya gidiyorum ya. Vallahi öyle bir şey yok.
Bana baksanıza, bana baksanıza.
Kübra parçalanacak bak ha.
Hiçbir şey olmaz Kübra'ya. Handaşlar üçüncü parçamız tam olarak şu denizin kenarında bulunuyordu. Deniz diyorum pardon, şelalenin kenarında bulunuyordu. Şuradaki harfe tıkladığımızda gördüğünüz gibi gizemli enerji üçüncü kez etrafımızı sardı arkadaşlar. Ve elimize Kübra'cığım gelin hep birlikte. Geliyor musunuz?
Geliyoruz.
Dur bekle taksi.
Tekrar denize açılacağız. Tekrar denize açılacağız. Çabuk. Gel Merveciğim gel. Merve bindi mi? Ha?
Evet.
Şimdi denize tekrardan açılacağımız için arkadaşlarım böyle devam ediyoruz. Biraz şöyle devam edelim. Evet, tam olarak şu karşıda gördüğümüz adaya gideceğiz arkadaşlar. Ondan dolayı herkes atlasın arkadaşlar. Herkes atlasın. Çabuk. İsteyen arkama binebilir. Ama kayboluyor bak, önceden söyleyeyim. Evet, Kübra da bindi. Gelin abi. Çok güzel. Dümdüz gelin abi. Beni takip edin. Kübra uçuyorsun be.
Pratik hadi. <laughs> Pratiğe destek olmak için kanca attım Han kanala.
Kübra. Kübra niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Pratik uçuyor havada.
Ben de diyorum ne oluyor ya?
Pratiğe baksana, zıplayarak geliyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar burada bir tane taşımız var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu normalde tıkladığımızda alamıyoruz ama bu üç tane e, sembole tıkladığımızda alabilir hale geliyor. Bastığımız zaman gördüğünüz gibi elimize böyle e, bir adet arkadaşlar taş geldi. Şimdi bu taşla ne yapacağız?
Nerede? Suyun içinde mi bu?
Evet abi.
Evet.
Ben hemen yine boşta buldum motoru, kapıyı. Ama bak başkasını diye çalıştıramıyorum ha. Öne doğru gitmiyor ya. Hemen sizin şeyinize mi kaldım? Şurada çıkartırım bir tane ben kendime. Pratik buldu mu taşı?
Balığı mı diyorsun?
Yok abi pratik.
Ha tamam. Gördüm gördüm.
Heh.
Tamam.
Yani ne kadar zor olabilir ya?
E, tamam bunu hatırlıyorum ben.
Kız in. Kız in.
<laughs>
La in lan aşağı. Ya Kübra.
Ya gitti botum gitti kaldım burada.
Yürü yürü devam et devam et. Otele gel pratik, otele gel.
Ya yapılmaz bu ya.
<laughs> Ya çıkarsana.
Pratik seninkini çalmadım ben. Han kanaldan çaldım. <laughs> Seninkini Merve çaldı.
Araçlardan çıkart bir tane de. Yok Merve de çalmadı. Merve kendisi çıkartmış bir tane.
Merve neredesin? Kurtar beni.
Handaşlar.
Boğuluyorum.
Evet Merve pratiği kurtarmaya gidiyor. Biz de gizemimizi göstermeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Kübra'cığım çok fena kazık attım videoda, her neyse. Çok fazla dillendirmeyeceğim.
<laughs>
Çok gıcıksın.
Şaka yapıyorum ya, Allah Allah.
Evet. Ana bu ne lan böyle? Bak hala bir de bedava binmeye çalışıyor.
Tamam tamam gel gel. Gel Merve gel.
Han kanalın kafasına kanca attım. Nereye giderse beni de götürüyor. <laughs> Baksana bir arkadan uçuyorum ben.
Evet. Pratikle Merve de geliyor galiba. Evet.
Otel nerede?
Kanka şurada kocaman otel var, görmüyor musun?
Ha.
Evet.
Gördüm.
Şimdi arkadaşlar otelimizde bir gizem var. Bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa belli başlı bulmacaları çözemeyeceğiz. Ondan dolayı bunu yapmamız lazım. Kübra'cığım artık şu kancayı bırakabilirsin. Zaten geldik yani. Bu kadar da olmasın.
<laughs> Tamam.
Şimdi arkadaşlar odaklanıyoruz. Ciddileşiyoruz. Kübra sert ol. Sert ol hemen. Hı.
Uuu, tamam. Çok sertim. Ne istiyorsun Han kanal?
Tamam.
Hadi hadi.
Evet.
Bak elimde ne var?
Pratik sert ol dedim, elimde ne var diyorsun ya.
Bir şey diyeceğim Han kanalcığım.
Heh.
Bu taşı çıkarınca baksana ne kadar ışık çıkıyor bir anda.
Evet ya, çok fena ışık çıkıyor baksana.
Ama ben sizin ışığınızı görmüyorum biliyor musunuz?
Ha öyle mi? Tamam ben çıkarttım.
Evet.
Herkes gördü, sıkıntı yok. Şimdi Kübra'cığım gelin benimle.
Herkes kendininkini görüyor.
Evet.
Spa'ya mı geldik? Yüzecek miyiz burada?
Hayır. Spa'da gizli bir yer var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşacağım ilk olarak.
Aa.
Kübra Spa'nın bak tam olarak şu tahtanın arasında bir adet şifre var. Gördün mü onu? Ona tıkladığınızda elinize şöyle bir şifre geliyor. T- bak tam şu arada bir tane fazlalık var bak.
Dur bakayım nerede?
Şu iki...
Aa, buldum.
Heh, tıkladığınızda alıyorsunuz. Alın abi onu.
Tamam. Herkes de farklı mı?
Yo, herkes de aynı da belki giremezsiniz diye tıklayıp alın diyorum.
Tamam aldık. Ne yapacağız peki bunu?
Pratik kanka şu ikinci tahtanın arasında kalıyor tam. Tıkla abi oraya. Kanka tıklıyor mu?
Tıklıyorum.
Bak şurada.
Kanka hayır. Iki... Şurada şurada.
El çıkacak zaten orada.
Tamam durmazsan önümde.
<laughs> Hadi artık pratik, hadi artık. Ha Kübra adam zaten zar zor görüyor.
Yok abi.
Tamam abi gelin benimle, boş verin, çok sıkıntı değil.
Ya beni kandırıyorsunuz, yok öyle bir şey.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar siz gördünüz, elimizde gördüğünüz gibi e, iki yüz otuz yedi yazıyor.
Hani?
Kübra iki yüz otuz yedi ne demek? Şimdi aklımızda şöyle bir düşünecek olursak ikinci katta olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Peki ikinci katta ne var? Gördüğünüz gibi spor salonu, restoran ve deluxe odalar diyor. Şimdi ikinci kata doğru asansörle çıkıyoruz. Çıktığımız zaman Kübra hemen ilk sola giriyoruz. Burada bir ardiye var. Böyle temizlik odası gibi düşünün.
Aa.
Temizlik odasının üstünde bak ne var? Buraya takılacak arkadaşlar bir adet boşluk var. Buraya taktığımız zaman oda açılıyor.
Aa!
Tıkladım.
Oha!
Odanın kapısı açıldı.
Oha!
Ve içeri giriyoruz. İçerisi baya baya gizemli bir oda arkadaşlar.
Oha!
Peki bu oda neden gizemli? Birincisi fark ettiyseniz şurada bir adet balta var ha. Bu odada birileri savaşmış, biri birinin kafasına balta atmaya çalışmış falan. Bu odada dehşet şeyler olmuş. Daha fazla detayları vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Ama bu odadaki asıl gizem şu. Şimdi bu odaya girdiğimizde en çok dikkatimi çeken şey ilk olarak şu oldu arkadaşlar. Fark ettiyseniz odada belli başlı renkler var. Kırmızı var, sarı var ve burada mavi var. Ve buradaki tıkladığınız zaman dönen belli başlı şekiller var. Kübra sen yapıyor musun?
Nerede dönen şekiller?
Bak bunlara tıklayıp rengi renge getireceksin.
Aa evet. Bir dakika dur, hepsini say-
Şimdi ikincisi sarı olması gerekiyormuş. Heh, Kübra tıkladı. Üçüncüyü de Kübra. Hayır, sarı olacak ikincisi Kübra. Kübra niye değiştiriyorsun?
Bir dakika. Ama benimkinde böyle gözüküyor. Ben anlamadım.
Ah.
Sen bir yapsana Han Kanalcığım.
Şimdi arkadaşlar mesela bu ilk tarafı, ön tarafı kırmızı olması lazım. Burayı kırmızıya getirdik. İkinciyi sarı yapacağız. Sarıya getiriyoruz. Evet, sarıya getirdik. Ve daran, burada bir adet kart çıkıyor.
Oo, oo bir dakika.
Ya, yatağın üstünde arkadaşlar harika bir kart çıkıyor.
Anam ne oluyor be?
Fark ettiyseniz bu kart nereye açacak biliyor musunuz? İnanılmaz bir yere açacak abi. Ee, Brookhaven'da da çok fazla görmeyi istediğim bir şeyi Livetopia yapmışlar. Ama harbiden çok güzel bir yere açıyor. Ee, almak isteyen alsın. Pratik gelemedi galiba. Pratik karta gerek yokmuş aslında. Niye gelmedin sen bizde? Heh, gel gel.
Tamam da kay geldik de bölmek istemedim.
Gel. Gel lan. Gel. Gel buraya. Gel gel. Pratiği de aldıralım. Şimdi çocuk gelemez, üzülür. Bak burada kart var. Al abi bunu.
Nerede?
Şu duvarda bak bak.
Şeyin üzerinde bak. Şu.
Ha, onu mu aldın?
Şurada taş var. Aynen. Evet arkadaşlar. Odadaki balta da bayağı bir zaten fark ettiyseniz savaş olduğu belli. Demek ki odada bir şey korunmaya çalışılmış. Şimdi bu otelimizden dışarı doğru çıkıyoruz Kübra'cığım.
Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? Allah'ım çok ilginç.
Şimdi değil mi?
Çok ilginç.
Ben de bayağı <laughs> ilginç buluyorum. Arkadaşlar etrafı ararken tam olarak çok garip bir şey buldum. Ya denk geldim öyle söyleyeyim. Kübra şurada bir şelale var ya canım.
Şelale. Evet.
Şelalenin yanında hani bir tane tuş vardı. Hatırlıyor musun? Şey tuş değil yani logo vardı.
Evet evet. Üçüncü olarak bulmuştuk.
Üçüncü olarak bulduk. Birinci olarak da bulabilirsiniz. İkinci de bulabilirsiniz. Fark etmiyor sıralaması arkadaşlar. Şimdi gelin abi. Şuraları araştırırken çimin içine bir girsene Kübra. Gir gir çimin içine gir.
Şimdi içinde ne alaka ya?
Lütfen gir.
Bir dakika.
Gir gir.
Anne bu ne?
Heh. Merve sen de gir. Gir gir korkma.
Anneciğim. Bu ne be?
Arkadaşlar biz de girelim mi? Hadi giriyoruz.
Oha!
üç, iki, bir. Boom. Abi.
Bu ne böyle be?
Şimdi asıl gizem bu değil arkadaşlar. Burada bir mağara var. Mağaranın içine girdik. Ve fark ettiyseniz kafamızdaki logo şuradaki taşın üstüne sembolize edilmiş arkadaşlar. Ve bu sembolize edilen şey de elimizdeki taş sayesinde açılıyor. Kübra elimizdeki taşı alıp şuraya bakalım. Hadi bakalım. Önden devam et. Elindeki taşı al.
Ah.
Yürü yürü.
Ne yapacağım ki? Olmadı.
Tıkla tıkla. Tıkla.
O, o olmuyor.
E ben tıklıyorum, benimki oldu.
Nasıl?
Yazıya tıkla, yazıya.
Yazı çıkmıyor ki bende.
Aa.
E, taşı alınca çıkmıyor mu? Kart yok mu sende şu an?
Bir dakika dur, kartlaymış. Ben de taşla sandım saf gibi.
Ay ben taşla açtım.
Işıltı çıktı.
Taşla açtım taş.
Oo, tamam şimdi oldu.
Geldin mi? Heh.
Hey!
Heh. Tamam süper.
O, bir dakika, burası neresi? Allah'ım ne oluyor? Merve taşı al, taşı al. Kedi kız. Bileti değil, taşı.
Handaşlar. Biletle değil, biletle değil, biletle olmaz. Taş da o abi. Taşı alacaksınız. Handaşlar taşı aldığımız zaman oradaki logo gözüküyor. Sembol gözüküyor. Sembole tıkladığımızda da buradaki uzay gemisinin içine getiriyor. Herhangi bir yalan yok. Kesinlikle girin. Abi videoyu izledikten sonra kesinlikle deneyin ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da abi harbiden oluyormuş yazın. Lütfen <laughs> bunu istiyorum. Evet. Şimdi Kübra, bu bir uzay gemisi.
Efendim? Ne?
Gördüğün gibi e, uzay gemisi işte bak, uzay roket.
Ana!
Bildiğin roket uzaydan gelmiş buralara kadar yerleşmiş bir şey.
Ya çok güzel. Peki nasıl bineceğiz ki bunu?
Bunun dışında biraz önce otel odasında gizli odada arkadaşlar bir adet kart bulmuştuk. Kartı çıkartıyoruz ve şu kapıya okuttuğumuz zaman, gel Kübra'cığım okutuyoruz. Darat kapısı açılıyor.
Oha diyorum vallahi, oha diyorum. Hii, şuraya bak.
Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada abi harika semboller, böyle garip uzay gemisini çalıştırabilecek devrelerle dolu bir yer var arkadaşlar. Ve en fazla dikkatimi çeken şey şu önündeki üç adet gözlüklü şey arkadaşlar. Acaba buna tıkladığımızda etrafı da böyle mor bir şekilde görüyoruz. Kübra tıklasana o dürbüne.
Bir dakika. Yalnız bu tek kişilikmiş Han Kanalcığım ya.
Oo!
Ne oldu?
Oha! Aa!
<gasps> İnanmıyorum.
Abi etrafta her yerde balık varmış.
Oo.
Kübra şuna bak.
Aa, görüyorum. Neredesin sen şu an?
Bak bak. Yanlış yerdesin, yanlış yerdesin. Gel gel gel. Bak buradayım, buradayım gel. Baksana şu ne?
Ana!
Abi insanlar baksana bundan korkmuş, böyle bir sevinenler var, korkanlar falan var, böyle ürkmüşler. Abi bu ne böyle?
Gerçekten çok ilginçmiş arkadaşlar.
Oo.
Yani Brookhaven gizemlerinden bile daha korkutucu. Bu ne be?
Abi bu bayağı korkunçmuş gerçekten. Arkadaşlar kapattığımızda bakın yok ama şöyle ışığı şey yaptığımızda, gece görüşüne geçtiğimizde diyeyim ya da e, terminal termik görüşte diyeyim. E, bayağı etraftaki logoları, sembolleri görmeye başlıyoruz. Bayağı bir garip arkadaşlar. Bir de uzay gemimizin yanında Kübra'cığım gel böyle.
Geliyorum. Anam, burada da bir şey var, bir sembol.
Evet, bunlara tıklayınca arkadaşlar şöyle tıklıyoruz. Işıklar yanıyor. Yandığı zaman bir şey devreye giriyor mu bilmiyorum. Ama baya baya şey çözdüğümü düşünüyorum. Kübra ne düşünüyorsun? Sence?
Peki Han Kanalcığım, acaba uzaya götürür mü bu bizi?
Heh. Ya keşke götürse. Bu, bu oyunun öyle bir olma ihtimali çok yüksek bu arada. Yani gitme ihtimalimiz çok yüksek. Onu söylemek istiyorum. Ee, şurada bir şey tıklıyorum. Buna mı tıklıyorum? Aa. Dur bakayım. Yok.
Yok yok yok. Her neyse. Evet, bayağı bir gizem dolu bir şey arkadaşlar. Bu şu ana kadar bulduğum bilgiler bunlar benim. Bulmaya devam ettikçe tabii ki sizlerle paylaşacağım ama bayağı bir etkilendim yani bulduğum şeylerden. Ve bu ba- balık sembolleri zaten fark ettiyseniz denizin de içinde vardı. Bolca vardı.
Evet.
Ee, bundan sonra belki karanlık yerlere girmeye devam edebiliriz bu şekilde Kübra. Belki o zaman çıkmaya devam ediyordur.
Aynen ya. Allah'ım şok oldum şu an. Han Kanalcığım bir gelir misin?
Bakayım. Ee,
Şeye gidip bakalım istersen. Bir denizin altındaki o batmış batık gemi vardı ya, batık gemiye.
nere? Aa, çok mantıklı Kübra. Büyük ihtimalle orada bir şey olacak. Ben bu arada böyle gece görüşüyle gideyim. Belki etrafta yine o balık logolarını falan görürsek arkadaşlar orada bir şey olduğu anlamına gelir. Zaten büyük ihtimalle bize hani gözümüze aldık ya biraz önce o balıkları gördük ya. Yani oraya git demek istiyor tekrardan. Yavaştan bir oraya doğru gidelim. Evet Kübra gel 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 gel.
Ya arkadaşlar şoktayım şu an var ya. Efsanevi şeyler oluyor ya. Çok enteresan.
Biri bastı gitti. Kim Kübra o giden? Coştu gitti.
Bilmiyorum ki, pratik olabilir.
Yok pratik burada. Kanka ne yapıyorsun?
Burada kaldım.
Kanka bak bizim üç tane gözümüz <laughs> oldu.
Bakayım.
Uzaylı olduk abi biz.
Oo, ne güzel.
Gel hadi gidiyoruz kanka.
<chuckles>
Bakalım inşallah görürsek. Pratikte atlıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oraya doğru gidiyoruz. Büyük ihtimalle denizin içinde oraya gittiğimizde başka bir sembol ya da başka bir bulmaca bulacağız. Çok az kaldı. Heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım. Ee, çünkü aklıma gelmemişti arkadaşlar oraya tekrar geri dönmem gerektiği falan. Evet, Merve zıplıyor orada. Sanki orada bir şey var gibi. Tamam oraya gidelim. Kübra gel.
Geliyorum. Bu geminin içinde bir şey vardı zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Önce bir şeye gidelim, daha sonra buraya gidelim. Çünkü burada büyük ihtimalle var bir şey. Merve öyle zıpladığına göre.
Nereye?
İlk önce şurada balık var ya, oraya bir bakalım.
<chuckles> Tamam.
Evet, şurada balık logosu var ama yok, balık logosunda bir şey o, o yok arkadaşlar, bulamadık. Şurada bir tane daha logo vardı. Geçen gün fark ettim. Sembol diyeyim yani. Logo deyip duruyorum bunlara. Sembol bunlar. Evet. Şöyle göstereyim.
Bir şey diyeceğim Han Kanalcığım.
He.
Fark ettin mi? O mağarada gördüğümüz şey ayin sembolüydü. Şeytani bir ayin yapıyorlardı orada.
Evet Kübra, fark ettim. Videoda söylesem mi söylemesem mi arasında kaldım. Sen söyledin.
Ay arkadaşlar.
Böyle garip bir şeye e, yani bir de tek göz sembolü kullanmışlar biraz arkadaşlar. Son zamanlarda çok rahatsız eden bir sembol. E, Kübra'cığım içeri girelim mi geminin?
Hadi girelim bakalım ne var, çok merak ediyorum.
Evet, geminin içine doğru giriyoruz. Geminin içinde yine orada balık işareti yine burada da var ama
Burada da bu balık. Peki kart falan ya da şey taş dokunsak bir şey mi olur?
Kübra acaba hani bu logo şey olabilir mi?
Hani biz buradaydık, bizim sayemizde bu gemi yıkıldı diye bir sembollerini bırakmış olabilirler mi?
Ne? Aa, kesinlikle olabilir Han Kanalcığım.
Anladın mı? Hani bize aitti burası, siz hani bozduğunuz tarz bir şey olabilir mi ya da e, istenmeyen bir şey yapılmış olabilir mi bu örgüte karşı diye düşünmeye başladım. Ama gerçekten arkadaşlar bayağı etkileyici bir bulmaca bulduğumuzu düşünüyorum. Eğer ki arkadaşlar Livetopia'nın bu gizemiyle alakalı bildiğiniz şeyler varsa bizle paylaşabilirsiniz. Instagram hesaplarımızdan, TikTok hesaplarımızdan bizlerle paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok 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 değerli bilgiler bunlar. Ee, karakterlerimiz de artık böyle herhalde. Üç gözlü takılacaklar.
<chuckles> Evet.
Ama tatlı olduk. Bir de benim üzerimde böyle M, M ve R mi? Garip bir harf var.
Aynen benim de öyle ama sadece ben görüyorum. Arkadaşlar sadece kendiniz görüyorsunuz onu.
Ha evet. Tabii tabii başkaları görebildiği bir şey değil. Sadece kendimiz görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan gelelim videomuzun sonuna. Ben bayağı beğendim bugün bu gizemi gördüğüme de çok mutlu oldum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, gerçekten gösterdiğimiz videoların tamamı gerçek arkadaşlar. Hemen deneyin. Videodan sonra deneyin. Ve geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bizim yaptığımız gibi yapın lütfen. Ee, yani ilk olarak taşı alın. Sonra otel odasına gidin. Otel odasından kartı alın. Öyle gösterdiğimiz mağaranın içine girin arkadaşlar. Elinizde taş alıp oradaki sembole tıklayın ve uzay gemisinin içine girin. Bunları yapabilirsiniz. Bu gözlüğe sizler de ulaşabilirsiniz. Bu gözlükte etrafta gezin, hatta gizem bulursanız bizle paylaşmayı da lütfen unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.